Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Gizemlerden her şeyi araştıracağız. Öncelikle gizli portala gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Önce bir çıkayım. Önce kimler varmış merak ettim. Maya. Oldu mu? Neden dondu? Neyse arkadaşlar. Dünya dolu diyeceğini %100 emindim. Ay, bu portala girmeyeceğiz. Buna gireceğiz. Hadi bakalım gizemler başlasın. Hadi bakalım hangi gizemleri bulacağız, çok merak ediyorum. Ben bayağı bir gizem gördüm. Arkadaşlar böyle bu uzay gemisi. Oha. Wow. Arkadaşlar. Aa, balık tutabiliriz. Çok güzel yerler var. Hemen gezeceğiz ama bir saniye beklemeliyiz. Önce balık tutmak istiyorum. Balık tutmayı kaçırmamışım. Ben hiç özel balık tutturamadım. Siz tutturabildiniz mi? Hadi bakalım şansıma. Ya benim bildiğim, ben normalde pıt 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 diye basardım ama bunu galiba en uzun tutmam mı gerekiyor? Öyle bir şey olması gerekiyor. Böyle balık nereye giderse sen oraya gideceksin sanırım. Ya bilmiyorum arkadaşlar, bilenler varsa bana söylesin. Galiba yeşil olunca bırakacağız. İyice yeşil olması gerekiyor bunun. Böyle yukarıya koyalım. Kesin o bir balığı, işte bunu diyordum. Neyse arkadaşlar hadi gelin. O zaman gizem başlasın. Aa, bunun arkadaşlar hadi gelin başlayalım. Aa, bunları giriliyor galiba. Deneyelim mi? Yok. Ben neyse giriş bulurum bir yerden. Ses ne? Ha, helikoptermiş. Bu ne? Ay, kırmızı yeşil blok. Buradan da giriş. Ne yazıyor burada? Arkadaşlar. Bu kim? Aranıyor mu? Ne yazıyor? Arkadaşlar bu Admin'in, neyse bir saniye. Admin'in kardeşi mi annesi mi? Kim bu ya? Ya bu kim ya? Admin gibi giymiş ya. Tövbe tövbe. Ablasıdır, kim olacak? Ama öyle bir hikayesinde adminin yoktu öyle bir. Kardeşi var. Annesi falandır ama annesini de ben görmedim ya.
Evet, buradan bir çıkış. Arkadaşlar burada bir çıkış alması gerekiyor ama yok. Bunların çıkışını arayabiliriz ama arayabiliriz. Ama ben bakmak istiyorum gizemlere. Vay vay vay. Aa, konteyner. Ay, konteyner gibi değil mi böyle? Böyle demirden yapılmış konteynerler oluyor ya. Bunların girişini ben biliyorum ama giremeyenler için de bir yöntem göstereceğim şimdi. Çok şaşıracaksınız. Bakalım buradan giriş var mıymış? Giriş olursa ben size söyleyeyim. Uçaktan sesim geliyor mu bilmiyorum. Şuradan bir giriş olma şansı var. Nasıl gireceğiz ki buna? Giremeyiz. Aa bak durdu. Yok burada arkadaşlar. Ya bu sesten sinir oluyorum. Şu roket. Roket var. Arkadaşlar bunların girişini arıyorum şu an. Arıyoruz şu an. Ha. Arkadaşlar o bir de şey diyorlardı. Hani böyle ben çok gördüm. Tavuk varmış. Ağlıyormuş. Göz tavuk öyle bir şeyler varmış, hatırlamıyorum. Hadi gelin bakalım birlikte. Acaba bulacağız mı tavuk? İlginç. Aa, bir şey var. Buradan bir şey var. Bu ne? Ay ay. Bu ne böyle? İnsan kalı. Aa, bir şey var. Aa, ana. Ama bak içini görüyoruz. Gördünüz mü? Acaba giriş var mıdır oraya? Aa bakın böyle içine çıkmış gibi, çok güzel. Ben bir şey bir dakika ya, evet orada biraz çok rahat. Mis. Evet bak bu her yerde var. Yürüyerek gidelim. Yavaş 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 yavaş. Burada ne var? Araba. Biniliyor mu arabaya? Aa, bulamadık ama. Aa bak ne olmuş. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Şunların içine girebiliyoruz. Nerede? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Şurada bir şey gördüm en son ama emin olamadım. Aa bak şey rüzgar şey gibi. Şurada acayip iyi bir şey gördüm. Şimdi hemen gideceğim. Sesim gelmiyor olabilir. Çünkü çok ses çıkartıyor bu helikopter. Helikopter değil ki bu uçak.
İlerleyelim lim lim lim. Uçağımıza. Aa, düştüm. <laughs> Aa, Mecha robot. Hayır, mecha robot ne alaka ya? Robot işte, robot. Ay, bu ne? Tövbe tövbe. İçine bakalım mı? İçinde biri var mı acaba? Ya gözükmüyor biri. Ya gözükmüyor. Of! Nerede bu tavuk? Tavuk ne alaka ya? Tavuk diyorum. Tavuk şey dediğime bakmayın. Aa, sıkıştım. Aa. Hayır, sıkışmamışım. He. Diyorum da bunun pervaneleri nerede? He, buradaymış. Ben de görmüyorum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Nerede bu gadget? Gadget. Gadget. Aa, o ne be? Ne oluyor be? Tövbe tövbe. Kim kullanıyor onu? Oha! Oha, ne yaptığını gördünüz mü? Şuradan geçtim diye döndü böyle. Aa, benim başım dönüyor. Arkadaşlar vay ya vay vay. Blob'un annesi buradaymış. Blob'un anası. Gelin Blob'un anasına gidelim. Vay vay. Krom uzaylı Blob'u mulobu unutun. Bu ne? Bu ne böyle? Bunun içine giriliyor mu? Dili de var. Aa! No. Bir dakika, bir garip. Bu ne ya? Blop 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 blop. Blob'u çok seviyorum. Eskiden bayağı popüler bu arada. Her içine giremiyorsunuz bu arada bunun. Kafasına giremiyoruz. Buraya girelim diyoruz. Sıkıştım. Ben incelemek için geçtim buraya da. Blob. Çok güzel. Bunun üstünde durabilecek miyim? Aa, bakın. Üstünde durabiliyoruz. Bu eli mi bunun? Eli. Bak. Yavaş. Buradan sonrasına gidemiyorum. Kaldım. Bak buradan sonrasını elleyemiyorsun. Bak elleyemiyorum. Elleyemiyorum. Arkadaşlar. Aa, o ne öyle? Bu ne? Bakın bak. Arkadaşlar. Bu ne böyle? O ne yukarıda? Yukarıdan olduğunu gördünüz mü? Bomba gibi bir şey açılıyor bak. Burası neresi böyle? Bak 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 bak. Yukarıda mavi bir şey var, görüyor musunuz? O gökyüzü bu arada. Şimdi gelin sizlere bunların içine girmeye göstereceğim. Bir göstereceğim, biliyor musunuz? Bu ne diyeceksiniz? Bu ne?
İrem bu ne falan diyeceksin. O kadar kolay ki bebeğe verseniz bebek yapar. Ama tabii. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Bunlar aralarını gibi. Ha, işte bu şekilde yap. Biraz daha kısa olması gerekmiyor. Ha, şunlar işte. Altına giremiyorum. Ne yapacağım? Bebek olacağım. Bebek olmam gerekiyor ama. Ha, bebek olduk. Bakın gördünüz mü? Zıpladığımızda gözüküyor. Şimdi zıplayacağız. Tam zıplayın siz, zıplayın. Zoin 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 diye. Sonra bir zıplayacaksınız, burada olacaksınız. Bunun aslında girişi var. Ah bak, al sana girişi. Girişini buldum. Bekle, giriş değil mi o? Evet, girişi. Ha, değilmiş be. Öf, ben de sandım. Bir bakalım, bembeyaz. Karanlık bir oda. Çok korkunç. <gasps> Bu ses nereden geliyor be? Ay arkadaşlar ben korktum baya. Nasıl çıkacağım peki buradan İrem? Ben çok biliyorum. Siz rahatınıza bakın. Gezin gezin, foto at, foto at, foto at. Gezin gezin gezin. Foto at, gezin gezin, foto at. Giriş var mı diye bakıyorum. Bu arada ikisi de açık olması gerekiyor. Geziniz, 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 foto atınız. Öyle anladınız mı arkadaşlar? Gezinin, istediğiniz kadar gezinebilirsiniz. Gezinebilirsiniz. Tekrar gezin. Buradan girmek istiyorum. O ne öyle bir şey var. <gasps> Konteyner. Dana gibi olan konteyner var ya. O değil mi? Evet bu. Bu. Şimdi buna da girebilmeye çalışalım. Acaba girebileceğiz mi? Ha evet, gireceğiz bunun içine de. Büyük ihtimalle gireceğiz. Giremedik arkadaşlar. Neyse, bunun içine girmeyi de biliyorum desem. Arkadaşlar işte bu kadar şey. Güzel bir şeyim. Hemen geçelim. Bu ne ya böyle beyaz? İşte o konteynerden biri. Ha, çıkmak istiyorum yeter artık diyenler var mı? Var. Gelin o zaman arkadaş. Tövbe tövbe, biri bana ışınlandı en son. Kim bana ışınlandı? Korkuyorum. Hacker. Kim bu? Bismillahirrahmanirrahim. Kim bu? Arkadaşlar. Ha bu arada gerçekten bu kurgu yok. Gördüğünüz gibi normal ben bunları tanıtacaktım. Hacker ne alaka? Hacker ne alaka? Umarım beni kovalamaz. Neyse arkadaşlar, düşünmeyelim. Böyle şeyleri dediğim gibi böyle şeyleri düşününce oluyor. Hiç öyle demeyeceksiniz. Ben her dediğimde öyle oluyor.
Yapamadım ya. Arkadaşlar yapamadım. Sinirim bozuldu. Kaybolduk. Ve oyundan çıkmamız gerekecek. Ya of. Bir şeye takıldım şu an. Çıkamıyorum da of. Ya yeter ama. Çıkamıyorum. Arkadaşlar. Yardım edin bana. Biri kucak istiyor bana. Kim görecek beni ki? Allah'ım. Kim görecek ki? Şu beyazdan devam edeceğim. Allah'ım özür dilerim. Böyle yerlere girmemeliydim. Hangisine gireceğim? Hangisi, hangisi, hangisi? Şuna girebilirim. Evet işte. Bulduk. İşte böyle bir mavi yer bulmalısınız. Evet, bebek olduğunuza bakın zaten çıkıyorsunuz. Sonra bakın hop çıktık. Şimdi o şeyi bulalım mı? O yeri. Uçacağız. Ha, şimdi nerede o bizim büyük alanımız? Evet burada. Ona da girerim ben. Atlayalım aşağı. Şimdi giremedik. Aa, girilmiyormuş buna. Ha, buradan gireceğiz işte buna. Buradan giremeyeceğiz. Sanırım ama bunun bir bağlantısı var. Minik olmalıyız. Bibiş. Ha, böyle atlayacağız. Ha, böyle kalacağız. Atlamam gerekiyor. Ha, böyle kalacağım ben. İşte şöyle. Ha. Tamam. Şimdi bu... Aa, olmadı bunda. Neden olmadı? Sinirim bozuldu acayip derecede. Ya olması gerekiyor ama. Üf ya. Ben yapmıştım bu arada bir kez arkadaşlar, yapmıştım ben. Tam ışınlandım. Tam bekle. Şöyle böyle zıpla. Bir dakika. Şöyle zıpla. Bir dakika zıpla. Bekle şöyle. Zıpla. Yapamadık. Ben girmiştim bu arada dün. Gerçekten girdim. Kim ya, tövbe tövbe. Allah ekber. Ha işte bunun gibi olması gerekiyor ama onlara da giremiyoruz. Aa, bunun içine girip buradaki yeri bulalım. <gasps> Çok iyi bir yer. Hadi gelin yapalım. İçine giremiyoruz. Hemen yapacağız. Gizemler çok. Bakalım. Aa, bakın o büyük konteyner işte. Ama girmek istemiyorum. Canım öyle istiyor. Ben sıkıldım burada, sıkıştım. Girişi bulduk diyecektim, bulmadım. Bakın giriş var. Arkadaşlar.
Girişin birinci kısmını buldum. Bakın şurada size tarif edeyim. Şimdi uzaylı blok ya. Hatta ben bakmıştım şurada yeşil blok var diye zıpladım ve şurayı görmemişim. Şu kadarcık yeri görmemişim ve burada giriş yok. Burada var. Bakın ben böyle göstermeye çalışıyorum herkese. Herkes girsin diye uğraşıyorum. Ha, bak girdim konteynere. Onlar niye giremiyor? Ben acaba traktör bana çarptı. Gelin traktöre binelim, bir eğlencelik yapalım. Traktör bunun üstündeyken bineyim mi? Nasıl yaptım be? Uçuyordum en son, uçacaktım. Ama kısmet değilmiş. Arkadaşlar normal dünyaya geçelim mi? O hacker'ı bulalım mı? Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bakın oyunda diyor. Arkadaşlar gelin sonu biri Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yapar mı? Ben şöyle sabit duracağım. Şu an oyunda yokmuşum gibi. Arkadaşlar bir saniye. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Bilerek yapıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar yeter. Yeter. Bak gına geldi. Üçüncü. Bismillah. Ben hareket et. Herkese merhaba arkadaşlar. Taklidimi yapıyor. Kim bu? Arkamdan gelmiyordur umarım. Kahretsin geliyor. Geliyor kahretsin. Allah beni kahretsin geliyor. Onun da helikopteri vardır inşallah. Arkadaşlar şu an sessiz olmaya çalışıyorum. Gitti. Allah'ıma şükürler oldu. Gittim. Neyse. En azından beni kovalamadı diyeceğim de kovaladı da. Arkadaşlar hemen onu kendimi devre dışı yapacağım. Umarım beni görmez. Bunu arkadaşlıktan da silip bitiriyorum. Beni hiçbir yerde bulamayacak şu an. Kendinize iyi bakın.
Artık beni bulamaz da. Neyse ben açayım şunu, beni bulamaz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Arkadaşlar bu arada bana bir dahaki videomda belki İros TV bir bana takipçim İros TV'nin şeyi olduğunu söylemiş, fanı olduğunu söylemiş yorumlardan. Ben şu anda gerçek mi söylediğini bilemiyorum. O kişi şu anda beni izliyorsa bana söylesin. Ben şimdi bir dahaki videomda belki onun neden böyle taklit yaptığını bayağı bağıra bağıra anlatacağım. Yorumlardan bunu belirtmeyi unutmayın. Gördüyseniz yorumların numarasını yazarsanız çok sevinirim. Bu videomuz buraya kadardı. Daha fazla video gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.